Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brookhaven hikaye yapıyoruz. O zaman hikayemize geçelim. Of of. Çok fakirim. Keşke bir işe başlasam. Arabam olsa, telefonum olsa. Aslında işe başlayabilirim. Değil mi? Evet. Şimdi işe gidelim o zaman. İşe gidelim. İşimiz nerede? Hep sokakta yatıyorum, sokakta kalıyorum. Bu saat tüm param bu kıyafetlerimi harcadım. Olamaz artık. Çok sıkıldım. Bir ev almam lazım. Ama işte çalışmam lazım. Hadi bakalım. Yapacak bir şey yok. Böyle fakirlik de var be bu hayatta. Baksana zenginler paraları alıyorlar gidiyorlar. Bankada çalışacağım. O zaman hemen bankaya gidelim. Ah. Evet, bankada çalışmaya başlayacağız şimdi. Şöyle bankayı alalım, banka. Bankayı alalım. Şöyle şuna tıklayacağız. İnşallah güzel çalışabilirim ve güzel bir para miktarına ulaşabilirim. Artık bankacıyız. Evet. Şimdi kartlarımızı alma vakti. Banka kartlarımızı. Şuradan şöyle çantamızdan. Burada nerede o banka kartları? Nerede? Nerede? Aha burada. Bulduk. Buradaki çantada banka kartları varmış. Bir bu. Bir de bu. Ay bu. Bir de bu. Tamam. Gelen müşterilere bu kartlarla paralarını vereceğim ve yatırtacağım. Hayat artık bizim için böyle. Aa, birisi geldi. Hemencek parasını vereyim ona böyle. Alın bakalım, bir dakika. Bununla değil bu. Aynen bununla değil. Daha yeni başlıyorum. Daha yeni başladığım için acemi gibiyim azıcık. Olsun be ama. Herkes böyle olur ilk işe başladığında. Şuradan şu kartımızı alalım. Bilgisayarın başına geçelim. Ve çalışalım. Birisi geldi. Hiç, hiç güzel değilim. O yüzden hep hapşırıyorum. Böyle olmaz. Evet, buyurun. Buyurun, bir yere koyalım. Yine hapşırıyorum. Evet. Çok üşüyorum. O yüzden de hep hapşırıyorum. Evet, buyurun, şimdi size paranızı veriyorum. Ne kadar zenginsiniz. Buyurun. Buyurun, alın paranız. Alın. Tamam, gidebilirsiniz. Bir dakika. Ondan dolayı. Şimdilik.
2 sene sonra. Oh, zengin oldum be sonunda. Sonunda zengin oldum be. Bankada çalıştım. Zengin de oldum be. Şimdik maaşımızı aldık. Artık bunları bırakabiliriz yerine. Yerine bırakalım. Hadi bakalım. Oh be, sonunda istediğim oldu be. Sonunda zengin olduk be. Şimdi her şeyi alabilirim. Hoppala, kartları bırakalım yerine. Hep çalıştım. Burada yattım, burada kalktım. Ve bankacılığı başardım. Ve şimdi işte evim olacak. Yuvam oldu. Çok güzel bir şeyler oldu. Her şey oldu. O zaman şimdilik bankacılığa devam edeceğim. Tabii bırakmıyorum hemencik parayı alınca. Şimdilik bize verilenleri alalım. Oo. Vay vay vay. Bu var. Şimdi biz bu parayla her şeyi alabiliriz bu paralarla. Şimdi gidelim hemencecik. Yes be, yahoo. Evet, ne alalım? Yemek alabiliriz ama onu yemekçiye gidip yaparız. Araba almam lazım. Ev almam lazım. Bunlardan her şeyi almam lazım. Bir tane tabanca alayım. Gene ne olur ne olmaz. Paramız var. Telefon da alalım. Tablet de alalım. Ondan sonra başka ne alalım? Bu kadar aslında yani. Başka alacak bir şeyim yok. Bir de araba almam lazım benim. Hadi bakalım. Şöyle arabacılıktan. Arabalardan hangisini alsam, hangisini alsam. İlk olarak ben şimdi şu arabayı almak istiyorum. Bir dakika. Hoppala. Bu araba bence bana çok iyi gider. Aha. Tam bir benim arabam. Tam bana göre olan araba. Binelim şöyle arabamıza. Ve sürelim. Böyle çevirelim bakalım arabamızı. Sonra da yemekçiye gidelim. Yemek yiyelim azıcık. Ha, burası yemekçi. Güzel güzel. Hele şükür be, ağzımıza lokma atabileceğiz be. Çalıştık. Çalışmanın emeği. Çalışmanın emeği. Hoppala. Azıcık daha ileriye. Hoppa. Azıcık daha. Heh, böyle. Güzel böyle.
Şimdi yemeğimizi istiyoruz. Şöyle yemeğimizi sipariş etme yerine gidelim. Paramızı da verelim sonra. Çünkü yemeği parayla yiyoruz. Yemekler de beleş değil artık. Hem de çok fazla para niyeyse yemekler. Ondan dolayı paramı almam lazım. İşte param. Bu parayı alıp. Şimdi bu parayla her şeyi yapma zamanı. Hemencik yemeğimizi alalım bakalım. Ben ne de olsa balkonda yiyeceğim. Hangisini alayım? Şunu alacağım. Bence bu güzel bir yemek benim için. Tam benim yemeğim. Hoppala aldım. Parasını da şöyle vereyim. Buyurun. Buyurun, parayı da böyle verdim işte. Şimdi böyle bunu da kapatalım. Yemeğimizi de yiyelim bari ya. Yemeğimizi yiyelim değil mi? Yemek bence çok güzel gidecek bize artık. Hoppala yemek. Oturalım buraya. Oturalım buraya. Yiyelim yemeğimizi. Mutluyuz artık. Mutlu mutlu. Mutluyuz artık. Mutluyuz. Fakir değiliz. Zenginiz. Ama ben böyle hiç kimseye hava atmayacağım bu zenginlikle. Çünkü hava atmak kötü bir şey. Ha, birisi geldi. Tamam. Ona da iyi yemekler. İyi yemekler neyse. Yani güzel güzel yesinler yani onlar da. Sağlıklar. Aa, çocuklu bir aile daha geldi. Burası meşhur bir yer galiba. O zaman ne yapalım biz şimdi? Buraya basalım. Hoppala böyle gidelim. Böyle. Ay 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 13. Ve o zaman bir tane arsa kiralayalım mı? Durun. Arabayı getiririz oraya. Bir tane şimdi bizim bir tane arsa almamız lazım. Arsa almak önemli şu anda bir tane. Ondan dolayı. Şimdi şöyle şuna gidelim. Bu evi alalım bence biz. Çünkü çok güzel bir ev yapacağım. Yaptıracağım bir de. Şimdi böyle çıkalım. Buna basalım. Okey, evet. Bu bence güzel. Bence bu ev çok güzel gidecek. Of. Of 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 of. Ev çok güzel be. Ev çok güzel be. Ev çok güzel be. Azıcık gezeyim böyle etrafında. Aa, sen kimsin? Arkadaşlar beni biri izliyor. Biri izliyor beni. Beni birisi izliyor. Gel buraya. Anam al sana. Kaç. Kaçtı. Kaçtı. Kaçtı işte, böyle kaçarsın. Şimdilik gidelim gene. Arabamızı park edelim, tamam mı? Arabamızı park edelim şuradan. Şöyle alalım, çağıralım gene arabamızı. Şimdi gidelim park edelim.
Şöyle şuraya geleceğiz. Basacağız. Park edeceğiz. Girelim bakalım. Evin neresine girsek diye düşünüyorum. Nereden girsek? Evi turlayacağız daha. Daha evimize bakacağız nasıl bir ev diye. Kazıklandık mı kazıklanmadık mı diye. Şöyle basalım direkt gene. Hoppala, ev bizim de olsa. Yabancı bir ev değil. Hoppala. Bence güzel böyle. Havuzu var. Güzel. Havuzda yaparız işlerimizi. Havuzda ne iş yapacaksak evi gezelim şimdi böyle. Hızlı hızlı. Abicim ben neden kapıyı tıklattım ki? Aa, bakın oyun şeyleri de var evimizin içinde. Çok güzel bir ev aldık. Aa, gizli oda da var. Oraya sonra gideceğiz. Oraya burada gideceğiz şimdi. Oy, yataklar da çok güzel. Bir kat daha yok ama güzel bir ev. Şimdi o alta gidelim. O altı ben çok merak ettim. Hoppala. Şimdi şu altta neler varmış bakalım. Oo, bura neresi? Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bir yer. Bakın şimdi. Burada bir şey oluyor mu acaba ya? Kütüphanelere bakalım. Kitap alabiliyoruz mu buradan? Buradan böyle kitaplar alabiliyor muyuz? Tıklıyorum. Alınmıyor kitap. Ne ya bu? Neden kitap alamıyoruz? Almamız lazım. Kitap alamıyoruz. Kitap. Kitap. Gelsene buraya kitap. Kitap gelmiyor. Kitap alınmıyor. Neyse. Şimdi şuradan bir... Burada ben yapacağım bilgisayardanki işlerimi yapayım buradan. Sonuçta aldık her şeyi. Şöyle dörtten bilgisayarımdan. Hoppala hoppala hoppala. Telefonum çalıyor. Alo? Ne oldu? Acilen bankaya gelmeniz lazım. İşiniz çıktı. Tamam, hemen geliyorum. Tırt. Bankaya gidiyoruz. İşimiz çıkmış. Havuzda yüzeyim de öyle gideyim bari bankaya. Bence güzel bir yer. Neyse o zaman havuzda yüzelim. Şöyle oyunlarımızı da oynarız sonra. Çok güzel. Hayat benim için şimdi çok güzel oldu. Hiç kıyafet mıyafet almadım. Kendi yaşamıma baktım. Böyle yapılması gerekiyordu zaten normalde de. Çıktım evden. Hoppala. Havuzda azıcık yüzeyim bence. Hoppala. Şöyle yapayım. Çıkayım buradan. Çıkayım çıkayım çıkayım. Azıcık güneşleneyim. Şezlong'da durayım. Çok güzel.
Hoppala, yatalım burada. Oh, havuza girelim. Havuza da girelim bakalım. Çok iyi bir ev oldu bizim için. Bankada çalışın. Herkes çalışsın. Herkes çalışsın, güzel şeyler edinebiliyorsunuz. Baksanıza. Evimiz de çok güzel oluyor böyle, bu şekilde. Ah. Neyse. Hikayemiz burada bitsin. Hikayemiz bitsin burada. Evet arkadaşlar, bugün hikaye yaptık ve çok yani böyle anlam gerektiren bir hikayeydi diye düşünüyorum. Umarım like atar, abone olursunuz. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.